Sayın Yılmaz. Sayın Yılmaz.
Ben mi efendim?
Siz evet.
Birkaç tane Yılmaz olunca. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Ben de aynı konuya değinmek istiyorum. Uşak'ta da iki ilçe adliyelerimiz kapatıldı. Karahallı Adliyesi ve Ulubey Adliyesi hakim ataması oralara yapılmadı. Şimdi yargıda kolay erişebilirlik diyoruz. Yargının verimli bir şekilde, nitelikli bir şekilde ulaştırması, insanların haklarına bir an önce kavuşması gerektiğini söylüyoruz. Bununla ilgili de yasal düzenlemeler çıkartıyoruz, işte arabuluculuk gibi, kamu denetçiliği gibi. Ama şimdi vatandaşların yargıya ulaşmasını engelleyecek böyle bir sistemi getiriyoruz. Gerçekten de Uğur Bayraktutan'a katılıyorum. Eğer buralar fazla geliyorsa kaymakamlıkları da kapatsınlar. Buraları da doğrudan doğruya köy yapsınlar. Çünkü bunun anlamı bir süre sonra bu ilçelerin köyleştirilmesi olacaktır. Bu ilçelerdeki sosyal hayatın sona ermesi olacaktır. Tasarruf her şey demek değildir. Yargıda tasarruf asla olmaz. Çünkü bu insanlar diğer ilçelere gidecekler. Çok fazla.